Evet arkadaşlar, ben birkaç gün önce bir video atmıştım. Bana abone olanlara abone oluyorum diye. Ve gerçekten de olacağım. Anneminkini başka bir yerden çekeceğim. Ve olmayanları da olmayacağım ama yani. Çünkü söylemiştim videoda, bakacağız. Giriyoruz. Ve o video şurada olması gerekiyor. Evet. bin iki yüz görüntüleme almış.
Çiğ köfte ayran ben.
Kimler oldum demiş. Rosev diye birisi abone olmuş. İyal diye birisi. Mehmet İnci Tekmen iki kez yazmış. O zaman olalım. Şimdi bir yandan da size şunu göstermek istiyorum. Yapacağınız tek şey şu. Chrome'ye giriyorsunuz. Diğer Google'a yani. Buradan aramaya bunu yazıyorsunuz. YouTube Studio. Studio. İşte söyleyemedim. Onu yazıyorsunuz. Şu anda birazcık bekleyebilirim. Ona tıklıyorsunuz. Buradan gelip masa üstüne dokunuyorsunuz. Masa üstünden ilk sayfaya basıyorsunuz. Bu arada bu herkeste olmuyor. Bazı kişilerde olmuyor. Çünkü YouTube bir şeyi var tabletinde, ondan dolayı olmuyor. Kanal kontrol paneli, misal kimler abone bana? Şimdi orada kimler yazıyordu? Galiba Rosef, Mehmet, İnci Tekmen falan filan. Buradan ben şöyle bir şey yapacağım. Ee, abone sayısına göre. Bu kim ya? Arkadaşlar abone olmayan kişi abone gösteriyor. Kimler olmuş? Duolingo. Bakın o gerçek demiş. O olmuş. Aboneyim. O seven. O da olmuş. Yusuf Mehmet. O da olmuş. Canımın içi. O videoda yoktu ama yine de olayım. Bana abone. Esir. Apo. Ona da olalım. Kedi Luf.
Aynı tek. Böyle abone olacağım. Ayaz Kaan. Sanaysan. Yani güne göre yapmadım. Normalde daha fazla var ama isterseniz siz güne göre de yapabilirsiniz. Mesela ömür boyu dedim. Yani tüm aboneler. Ama şu anda hepsini göstermedim. Arkadaşlar video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve son söyleyişlerimi de söyleyeyim. Buradan son videoları, mesela kanal analizi falan filan. Mesela özet, görüntüleme. Bu ne? Arkadaşlar bir şey buldum. Ha tamam. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. İnşallah bir videomda tutar.